Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda karlarla kaplı büyük bir şehirde yaşayan küçük bir kız varmış. Annesi ve babası o çok küçükken ölmüş. Bu yüzden yoksul ve sert kalpli bir adam olan dedesiyle yaşamak zorunda kalmış. Bu küçük kız her gün sokaklarda kibrit satarak geçimini sağlarmış. Dedesinin ona verdiği kibritleri satamazsa eve aç dönmek zorundaymış ve hatta bazen kötü muamele görüyormuş. O gün yılın en soğuk günüymüş. Kar taneleri havada dans ediyor, rüzgar dondurucu bir şekilde esiyormuş. Küçük kız üzerinde eski püskü bir elbise, yırtık bir şal ve ayaklarında çoktan parçalanmış incecik ayakkabılarla sokaklarda yürüyormuş. Sokaklar yeni yıl kutlamalarına hazırlanıyormuş. İnsanlar sıcak evlerinde toplanmış, ışıklar yanıyor, her yer süslenmiş. Camdan görünen masalarda sıcak yemekler, kızarmış hindiler ve nefis pastalar varmış. Küçük kız içini çekmiş, karnı açmış ama eve gitmeye korkuyormuş. Çünkü gün boyunca hiç kibrit satamamış. Eğer eli boş dönerse dedesi ona çok kızacakmış. Üşüyen ellerini ovuşturmuş ve soğuktan titreyerek bir duvarın dibine oturmuş. Küçük kız üşüyen parmaklarını biraz ısıtmak için bir kibrit çakmış. Kibrit alev alır almaz büyülü bir ışık saçılmış. Önünde kocaman sıcak bir şömine belirmiş. Alevler yumuşacık bir sıcaklık yaymış ve kız ellerini ısıtmaya çalışmış. Ama tam o anda kibrit sönmüş ve şömine kaybolmuş. Küçük kız sihrin gerçek olup olmadığını görmek için bir kibrit daha yakmış. Bu sefer önünde bir masa belirmiş. Üzerinde kızarmış hindi, sıcak ekmekler, dumanı tüten bir çorba ve tatlılar varmış. Çatalını uzattığında yemeklerden bir parça alabileceğini hissetmiş. Ama kibrit bir anda sönmüş ve her şey yok olmuş. Küçük kız boğazında bir düğümle, gözlerinde yaşlarla, kibritin külleriyle oynayarak içini çekmiş.
Ümitsizce bir kibrit daha çakmış. Bu sefer kocaman bir yılbaşı ağacı görmüş. Ağacın üstü ışıltılı süslerle, altın toplarla ve parlayan mumlarla doluymuş. Kız büyülenmiş gibi gözlerini kırpmadan bu güzelliğe bakmış. Tam o sırada yıldızlardan biri kaymış ve gökyüzüne yükselmiş. Küçük kız içini çekmiş ve kendi kendine fısıldamış. Büyük annem bana bir yıldız kayınca bir ruhun gökyüzüne yükseldiğini söylerdi. Ve içinde bir his belirmiş. O yıldız onun içinmiş. Küçük kız bir kibrit daha çakmış ve ışık büyüdükçe büyümüş. Büyülü ışığın içinde çok sevdiği ve yıllar önce kaybettiği büyük annesini görmüş. Büyük annesi ışıl ışıl, sıcacık gülümseyen bir meleğe dönüşmüş. Küçük kız heyecanla bağırmış. Beni de yanında götür büyük anne. Beni yalnız bırakma. Büyük annesi sevgi dolu bir şekilde ona elini uzatmış. Küçük kız onun sıcak ellerini tuttuğunda üzerindeki soğuk, açlık ve korkular yok olmuş. Artık ne üşüyormuş ne de aç hissediyormuş. İkisi de birlikte gökyüzüne doğru yükselmiş, yıldızların arasında ışığa dönüşerek kaybolmuşlar. Ertesi sabah şehir uyanmış, insanlar sokaklara dökülmüş. Bir duvarın dibinde, yüzünde hafif bir gülümsemeyle küçük kızın sessizce uyuyakaldığını görmüşler. Elinde küçücük kibrit çöpleri duruyormuş. Ama kimse onun son kibritle en güzel rüyasını gördüğünü ve artık mutlu olduğunu bilememiş.